Bugün size kalça kireçlenmesi ve tedavi yöntemleri ile ilgili önemli bilgiler vereceğim. Kalça kireçlenmesinde bir nedenle kalça eklemindeki kıkırdakların yapısı bozulur ve işlevini yapamaz hale gelir. Bu durumda kalçada aşırı ağrı ve hareket kısıtlılığı olur. Kalçada kireçlenmeye neden olabilecek bir sürü faktör vardır. Bunların en başında yaşın ilerlemesi ve genetik faktörler gelir. İyi tedavi edilmemiş gelişimsel kalça çıkıkları ilerleyen yaşta kalça kireçlenmesine neden olabilir. Bazen kalçada oluşan kalça kıkırdağının ve kıkırdağın altındaki kemiğin beslenme bozukluğu olarak adlandırdığımız avasküler nekrozlar sonrasında da kalça kireçlenmesini görüyoruz. Yine romatolojik hastalıklar, enfeksiyon hastalıkları ve metabolik hastalıklarda da kalça kireçlenmesi hastalığını görüyoruz. Bununla birlikte aşırı kilo kalça kireçlenmesinin oluşum sürecini hızlandırır. Kalçada geçirilmiş travmalar ve kalça kırıkları da sonrasında ilerleyen yaşlarda kalça kireçlenmesine neden olabilir. Kalça kireçlenmesinde en önemli bulgu ağrıdır. Başlangıçta uzun süre ayakta kalma, uzun yürüyüşler ve merdiven inip çıkmada ortaya çıkan ağrı sonrasında daha belirgin hale gelir. Hatta bir süre sonra ağrıya hareket kısıtlılığı da eşlik eder. Kalça kireçlenmesi olan hastaların yürüyüşlerinde ağrı ve hareket kısıtlılığı nedeniyle aksama görülebilir. Kalça kireçlenmesinin tanısı genellikle fizik muayene ile konulabilir. Ancak kalça kireçlenmesinin derecesinin belirlenebilmesi ve tedaviye yön verilebilmesi için kalçaya grafi veya M R yapılması gereklidir. Diğer eklemlerde de olduğu gibi kalça ekleminde de tedavi ile eklem kireçlenmesinin tamamıyla geriye döndürülüp normalleştirilmesi mümkün olmayabilir. Ancak başlangıç veya orta seviyedeki kalça kireçlenmelerinde ameliyatsız tedaviler tercih edilebilir. İstirahat, fizik tedavi, eklem içine hyaluronik asit enjeksiyonu, P R P, kök hücre gibi enjeksiyon tedavileri denenebilir. Ameliyatsız tedavilerden fayda görmeyen, orta ve ileri seviyedeki kalça kireçlenmelerinde gece ağrısı varsa ve hareket kısıtlılığı çok ileri seviyedeyse ve hastanın yaşı ameliyat için uygunsa kalça protezi ameliyatı tercih edilebilir. Kalça kireçlenmeleri günümüz teknolojisiyle ameliyatlı veya ameliyatsız şekilde başarıyla tedavi edilebilmektedir. Herkese sağlıklı günler dilerim.